Afyonkarahisar'daki son durağımız MİS Unlu Mamulleri firması. Yanımızda firma sahibi Sayın Sabri Yiğit Beyefendi var. Sabri Bey, sizleri tanıyabilir miyiz?
1972 Dinar doğumluyum. Sene 84'te 85'te bu işe başladım. Askere gidesiye kadar burada çeşitli yerlerde çalıştım. Askerden geldikten sonra kendimize çalışmaya başladık. O günden bugüne kadar devam ediyoruz.
Firmanızın kuruluş hikayesinden bahseder misiniz?
12-13 yıllık bir şey. Daha önce çeşitli isimlerde fırınlarımız vardı, işletmemiz vardı. Ama 12-13 yıl oldu işte biz burayı kuralı.
Üretmiş olduğunuz ürünlerden bahseder misiniz?
Yani hemen hemen her şeyi çıkartmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadar kendimiz üretiyoruz. Yaş pastasından kuru pastasına, baklavasından adet malına, yani ekmek çeşitlerinden, yani görebildiğiniz her şeyi kendimiz üretiyoruz. Yani dışarıdan bir mal almıyoruz yani.
Üretim hanenizden bahseder misiniz?
Valla pandemiden dolayı yani elimizden geldiği kadar el değmemesi için uğraşıyoruz. İki tane robot kurduk. Aşağıya da bir tane robot dizme yaptırdık. O da büyük ihtimalle Ramazanlıktan önce kurulacak, elimizde olacak. İnşallah yani elimizden geldiği kadar hijyenik olmaya çalışıyoruz.
Müşteri memnuniyeti politikanızdan bahseder misiniz?
Elimizden geldiği kadar hijyenik, temiz davranışımızla yani elimizden geldiği kadar uğraşıyoruz yani mücadelesini ediyoruz. Ama çok şükür.
Sabri Bey, son olarak sizleri izleyenlere neler söylemek istersiniz?
Rabbim herkesin işini rast getirsin. Ne diyelim?
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür eder, başarılarınızın devamını dileriz.
Bize teşekkür ederiz.